Sizlere roti jali yapacağız. Bu Hint mutfağından bir krep. Fakat değişik bir sunumu var. Gösterişli bir krep. Dantel şeklinde ya da istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Süt, yumurta, elediğim unu karıştırdım. Zerdeçal ve tuz koydum ve böyle bir plastik kaba doldurdum. Sinus diyor ama bunun içini boşalttım, yıkadım. Üstünde bir delik var. Bu delikten hamuru yağladığımız ve yağını kızdırdığımız, çok hafif yağladığımız tavaya desenli bir şekilde akıtacağız. Evet, şimdi hamurumuzun pişmesini bekliyoruz. Pişmeden kaldırırsak dağılabilir. Hamurumuz pişince katlayacağız. Evet, yavaş hareketlerle hamurumuzu katlıyoruz. Görüyorsunuz, dantel gibi oldu. Bir daha şöyle üstüne katlıyoruz. Sunumu son derece şık olan rotimiz hazır. Afiyet olsun.